Seni benim kadar sevecek olan başını taşlarda çürütmelidir. Yarasına dikenleri sarmalı, kalbinde dağları yürütmelidir. Gözleri her sabah başka bir çeşme, her akşam krater, her gece duman. Gökleri gün boyu alevlenirken, boynunda bir kement olmalı zaman. Yollar düğüm düğüm boğmalı onu. Izdırap sızmalı baktığı yerden. Kaplan tutuşmalı, kurt inlemeli. Saçından bir teli yaktığı yerden. Sana benim kadar tutulmak demek, vurulmak demektir kartallar gibi. Tacını, tahtını kaybetse bile, gülümseyebilmek krallar gibi. Seni benim kadar sevecek olan, ruhunu kapından kovabilir mi? Seni benim kadar sevemeyenler, seni benden fazla sevebilir mi? Seni benden fazla sevebilir mi?